Zeynep Aydın 30 yaşındaydı ve dünyanın isteyebileceği her şeye sahipti. Yarım milyar lira değerinde bir teknoloji şirketi, İstanbul'un merkezinde Boğaz manzaralı bir penthouse, her biri ortalama bir Türk'ün 10 yılda kazandığından daha değerli bir araba koleksiyonu. Kasada bir otel odası kadar yer kaplayan mücevherler, 200 çalışan üzerinde güç. TechVision'ı mutlak hiçlikten inşa etmişti. 10 yıl boyunca günde 18 saat çalışarak, 4 saat uyuyarak, her şeyden, arkadaşlarından, ailesinden, normallikten, tek bir hedef için vazgeçerek başarı. Ve bunu başarmıştı. Türkiye'nin en genç kadın CEO'suydu, yüzü Forbes, Businessman, başarının kapaklarında çıkıyordu. Bir ikon, bir örnek, bir kadının erkek dünyasında imparatorluk kurabileceğinin kanıtıydı. Konferanslara, galalarına, röportajlara davet ediliyordu. İnsanlar imzasını, tavsiyesini, dikkatini istiyordu. Ama onu şirketi değil, parayı değil, TechVision markasını değil, sadece onu seven kimse yoktu. Gece yarısı her şeyin yok olabileceği korkusuyla uyanıp kalkan Zeynep'i. Bazen lüks ofisinin tuvaletinde o kadar yalnız olduğu için fiziksel acı duyarak ağlayan kadını. Çünkü tanıştığı her erkek kim olduğunu öğrendiği anda değişiyordu. Aniden daha şık, daha çekici, daha ilgili oluyorlardı. Gözleri parlıyordu. Ona bakarken değil, banka hesabına, fırsatlara, yanında olarak kazanabileceklerine bakarken. Kimse Zeynep'i görmüyordu. Cüzdanı görüyorlardı. 5 yıldır gerçek bir ilişkisi olmamıştı. Çıkar amaçlı flört edilen iş toplantıları vardı. Zengin erkeklerin başarılarıyla etkilemeye çalıştığı galalar vardı. 30 yaşından önce onların tüm hayatlarında kazandıklarından daha fazlasını kazandığını bilmeden. Fasat, gülümsemeler, nezaket vardı. Ama yakınlık yoktu. Gerçek yoktu. Gerçek samimiyet yoktu. Geceleri müze gibi boş penthouse'a döndüğünde Zeynep bazen hata yapıp yapmadığını merak ediyordu. Farklı seçmeli miydi? Koca, çocuklar, normal bir hayat. Ama sonra nereden geldiğini hatırlıyordu. Babanın içtiği, annenin 3 vardiyada çalıştığı, geleceğin değil sadece hayatta kalmanın olduğu küçük bir kasaba. Ve yapabileceği tek şeyi yaptığını biliyordu. Yukarı kaçtı. Ama şimdi yukarıda yalnızdı. Ta ki yağmurlu bir salı öğleden sonra Bentley'si bozulana kadar. Kadıköy'deydi, merkezden uzakta, lüks salonlardan ve araçlarının genellikle hizmet gördüğü yetkili servislerden uzakta. Tesadüfen oradaydı, TechVision'ın yeni devraldığı küçük fabrikalardan birinin denetiminden dönüyordu. Tek başına gidiyordu, şoför yok, asistan yok, maiyet yok. Çünkü bazen nadir de olsa normal hissetmeye ihtiyacı vardı. Sanki eve giden sıradan bir kadınmış gibi. Araba aniden durdu. Uyarı olmadan, önceden sinyal vermeden.
Bir an gidiyordu, sonraki an tam sessizlik, motor ölü, araba yan sokağın ortasında hareketsiz. Zeynep yeniden çalıştırmayı denedi. Hiçbir şey. Telefonunu kontrol etti. Tabii ki bu mahallede sinyal zayıftı. Servis uygulaması yüklenmek istemiyordu. Yıllardır ilk kez çaresiz hissetti. Parayla veya telefonla kontrol edemeyeceği bir şekilde gerçekten fiziksel olarak çaresiz. Arabadan indi, etrafına baktı. Yağmur hafif ama ısrarla yağıyordu. Saçları yüzüne yapışmaya başlamıştı. Şemsiyesi yoktu. Pahalı ama normal görünen kot pantolon, sade siyah bluz ve ceket vardı. Mücevher yok, makyaj yok, zenginlik işareti yok. Bu anda diğer 30 yaşındaki kadınlar gibi görünüyordu. Arabası bozulmuş. Ve bu birkaç dakika için sevdiği gerçekti. Kimse onu tanımıyordu. Sokakta yürüdü, yardım aradı ve eski bir apartmanın avlusunda küçük bir tamirci buldu. Soluk tabela, açık kapı, içeriden metalik tıkırtı sesi ve eski hit çalan radyo sesi geliyordu. Zeynep girişte tereddüt etti. Bu atölye 3-10 yıl tamirat görmeden ayakta kalmış gibiydi. Yağla kaplı duvarlar, çatlamış beton zemin, PRL'i hatırlatan aletler. Ama başka seçeneği yoktu. İçeri girdi. Hava yağ, benzin ve metal kokusundan yoğundu. Atölyenin derinliklerinde eski bir Fiat'ın motoru üzerine eğilmiş bir adam vardı. 30, belki 32 yaşındaydı. Uzun boylu, geniş omuzlu, kısa koyu saçlı ve bir hafta önce son tıraş olmuş gibi görünen sakallı. Eller yağla kaplı, üzerinde eski kot pantolon ve unutulmuş bir rock grubunun logolu tişörtü. Hemen başını kaldırmadı. Motorla bir şeyi bitirdi, ellerini bezle sildi ancak o zaman ona baktı. Ve o bakışta hiçbir şey yoktu. Tanıma yok, şaşkınlık yok, açgözlülük yok. Sadece sorunu olan başka bir müşteriyi gören tamircinin bakışı. Zeynep yıllardır hissetmediği bir şey hissetti. Hiç kimse olmaktan rahatlama. Ona Bentley hakkında söyledi. İki sokak ötede durduğunu, bozulduğunu, ne olduğunu bilmediğini. Adam dinledi, başını salladı, aletlerini aldı ve kontrol etmek için onunla gitti. Yolun tamamında konuşmadı, flört etmeye çalışmadı, özel şeyler sormadı. Sadece yağmurda yanında yürüdü, profesyonel, odaklı. Arabaya vardıklarında Bentley'e baktı, yarım milyon lira değerinde bir araba, etkilenmeden.
Kaputu açtı, birkaç şeyi kontrol etti, başını salladı. Alternatörde bir şey dedi. Belki pompa. Atölyeye çekmek gerekir. Zeynep kabul etti. Başka seçeneği yoktu. Bir saat sonra Bentley o eski atölyede duruyordu ve adam kendini Mert Demir olarak tanıttı, mutlak sessizlik içinde üzerinde çalışıyordu. Zeynep kenarda her harekette gıcırdayan eski bir sandalyede oturmuş onu izliyordu. Ellerinin nasıl emin, yetenekli hareket ettiğini izledi. İnsanlardan daha iyi motorları bilen biri gibi. Bitirdiğinde 2 saat sürdü, faturayı verdi. 800 lira. Zeynep neredeyse güldü. Son kez yetkili serviste arabasında bir şey tamir edildiğinde 8.000 ödemiştir. Önemsiz bir şey için. Nakit ödedi, teşekkür etti. Mert yorum yapmadan parayı aldı, tezgahın altındaki metal kutuya koydu. Ve sonra ayrılmak üzereyken bu yere, onun karakterine, şu anki hiçbir şeye uymayan bir soruyla onu durdurdu. Onu kahveye davet edebilir miydi? Zeynep dondu. Kimse, kesinlikle kimse onu yıllardır kahveye davet etmemişti. Pahalı restoranlarda akşam yemeğine mi? Evet. Her şeyin hazırlandığı galalara mı? Evet. Ama kahveye mi? Basit, normal kahveye mi? Ona baktı. Gözlerinde hiçbir aldatma yoktu. Sadece samimi ilgi. Arabasıyla değil, parasıyla değil, onunla. Ve Zeynep 5 yıl sonra ilk kez hesaplama yapmadan evet dedi. Köşedeki küçük bir kafeye gittiler. Ucuz, basit plastik sandalyeler ve 5 liralık kahve. Bir saat konuştular, sonra 2 saat. Mert hayatını sordu ama ısrarcı olmadan. Zeynep yalan söyledi. Küçük bir firmada çalıştığını, zar zor geçindiğini, kiralik bir dairede yaşadığını söyledi. Ve bu yalanlarla kendini korkunç hissetti. Ama aynı zamanda yıllardır ilk kez normal hissetti. Çünkü Mert ona eşit davrandı. Daha iyi biri olarak değil, daha kötü biri olarak değil. Sadece tanımaya değer bir kadın olarak. Ve o gün Zeynep'te bir şey değişti. 10 yıl boyunca imparatorluk kurduğunu ama kendini kaybettiğini fark etti. Şimdi bu ucuz kafede kim olduğunu bilmeyen tamirciyle penthouse'undaki herhangi bir zamandan daha çok kendisi gibi hissediyordu. Bir sonraki ay boyunca gizlice buluştular. Mert gerçekte kim olduğunu bilmiyordu. Zeynep ucuz giysiler giydi, onunla basit yerlerde buluştu, yaşamadığı bir hayattan bahsetti ve bu ay boyunca mutluydu. Zeynep Aydın CEO olarak değil, sadece Zeynep olarak. Seven ve sevilen bir kadın.
Ama bunun sonsuza kadar süremeyeceğini biliyordu. Sırlar her zaman ortaya çıkar. Ve seçmek zorunda kalacaktı. Gerçeği söyleyip hayatındaki tek gerçek şeyi kaybetme riskini almak veya yalan söylemeye devam edip gölgede yaşamak. Ve sonra test fikri geldi. Onu penthouse'a davet edecek. Arkadaşının yurt dışına çıkan evi olduğunu söyleyecek, sehpada cazip olabilecek her şeyi bırakacak. Deste nakit, şirket belgeleri, Bentley'nin anahtarları, şifresiz telefon, hesap kodlarının olduğu açık dosya. Ve kanepede uyuyor gibi yapacak, ne yapacağını görecek. Paraya uzanırsa diğerleri gibi olduğunu bilecek, kimseye güvenilemeyeceğini. Uzanmazsa belki bir umut vardır. O gece Mert penthouse'a geldiğinde lükse şaşırdı ama şüpheli değildi. Zeynep her şeyi ayarladı. Kanepede yatıyordu, uyuyor gibi yapıyordu, hafif bir battaniyeyle örtülmüştü. Sehpada kelimenin tam anlamıyla yarım metre uzakta, 5 deste nakit, 50 bin lira, TechVision başlıklı şirket belgeleri, Bentley'nin anahtarları, şifresiz, parlayan ekranla telefonu. Tüm hesaplara kodları olan dosya. Bu bir tuzaktı. Test, 10 yıldır onu rahatsız eden soruya cevap bulmanın son denemesi. Kimse onu para için değil sevebilir mi? Mert yanına oturdu, ona şefkatle bakıyordu. Yarı kapalı kirpiklerden Zeynep tarafından gözlendiğini bilmeden. Ve her şeyi değiştirecek test başladı. Mert testi geçecek mi? Ve Zeynep gerçekte kime güvendiği hakkında ne keşfedecek? Mert kanepenin yanındaki sandalyede oturdu, uyuyan Zeynep'e bakıyordu. Uzun süre hareket etmedi, sadece izledi. Nefes alış şeklini, saçının yüzüne nasıl düştüğünü, maske olmadan, stres olmadan nasıl huzurlu göründüğünü. Zeynep nefesini kontrol etti, uyumadığını ele vermemeye çalıştı. Kirpikler arasındaki dar yarıklardan onu gördü. Orada oturan sakin, sanki etrafındaki dünya yokmuş gibi. Ama bakışının odada dolaştığını da gördü ve sehpada durdu. Para açıkça orada duruyordu. Her biri 10.000 lira olan 5 deste. Yanında uzaktan görünen logosuyla Bentley'nin anahtarları. Şifresiz telefon ekranı hafifçe parlayarak açık olduğunu gösteriyordu. Şirketi TechVision'un başlığıyla, üstte gizli yazısıyla belgeler. Zeynep kalbinin daha hızlı attığını hissetti. Bu gerçeğin anıydı. Son ay boyunca hissettiği her şey şimdi tek bir karara bağlıydı.
Mert ayağa kalktı. Zeynep battaniyenin altında yumruklarını sıktı, en kötüsüne hazırlandı. Sehpaya yaklaştı, üzerinde durdu, içeriye bakarak. Eli havada yükseldi, asılı kaldı. Zaman durdu ve sonra Mert uzandı, paraya değil. Kanepenin diğer ucunda katlanmış duran battaniyeye. Onu nazikçe aldı, açtı ve sadece ince bir örtüyle yatan Zeynep'in üzerine örttü. Battaniyeyi omuzlarının etrafında düzeltti, sıcak olduğundan emin oldu. Sonra döndü, sandalyeye geri döndü ve sadece oturdu. Paraya dokunmadı, belgelere bakmadı, anahtarları almadı, telefona bile bakmadı. Bunun yerine raftan bir kitap aldı. Eski bir roman ve Zeynep'i ışıkla uyandırmamak için küçük bir lambanın altında okumaya başladı. Bir saat geçti, sonra iki. Mert hala oturuyordu, okuyordu. Bazen Zeynep'e rahatça uyuduğundan emin olmak için bakıyordu. Yerinden kımıldamadı. Şüpheli hiçbir şey yapmadı. Zeynep orada yatıyordu. Şok olmuştu. İhanete, hayal kırıklığına, insanlar hakkında bildiğinin onaylanmasına hazırdı. Ama bunun yerine sadece ilgilenen birini gördü. Parayla ilgilenen değil. Çalabileceği şeyle ilgilenen değil. Onunla. Sonunda 3 saat sonra Mert sessizce ayağa kalktı, ceketini giydi, kanepeye yaklaştı ve eğildi. Zeynep'i alnından nazikçe öptü, uyanık olduğunu bile bilmeden. Sonra çıktı, kapıyı sessizce kapattı. Zeynep gözlerini açtı. Karanlıkta orada yattı, tavana bakarak, ne olduğunu anlamaya çalışarak. Zengin olmadığını bilen, zor geçindiğini düşünen, masada duran 50 bin liradan vazgeçen adam. Her şeyi çalma şansını, hayatını değiştirebilecek her şeyi reddetti. Çünkü onu seviyordu. Parasını değil, şirketini değil, sadece onu. Zeynep kanepeden kalktı, sehpaya yaklaştı. Para dokunulmamıştı, belgeler hareket ettirilmemişti. Telefon aynı yerde, hiçbir şey kaybolmamıştı. Ve 10 yılda ilk kez Zeynep Aydın ağladı. Acıdan değil, hayal kırıklığından değil. Rahatlamadan, umuttan, çok uzun zamandır hissetmediği bir şeyden, aşktan. Çünkü gerçek birini bulmuştu, sahteliklerle dolu bir dünyada. Zeynep ona gerçeği söyleyecek mi? Ve Mert gerçekte kim olduğunu öğrendiğinde nasıl tepki verecek? Bir sonraki hafta boyunca Zeynep normal davranmaya çalıştı ama o geceden başka bir şey düşünemedi. Mert, var olduğunu bile bilmediği testi geçti. Zeynep'in var olduğuna inanmayı bıraktığı bir şeyi kanıtladı, ödül olmadan dürüstlük. Ama şimdi bir sorunu vardı. Ona gerçeği söylemek zorundaydı. Çünkü iyi nedenlerle bile yalana dayanan bir ilişki süremez.
Ve ne kadar uzun beklerse o kadar zorlaşıyordu. Bir akşam onu bir kafeye davet etti. Hep gittikleri ucuz kafelerden değil, şehir merkezindeki şık birinden. Mert değişikliği fark etti. Gözlerindeki endişeli bakışı,
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
omuzlarındaki gerginliği. Zeynep konuşmaya başladı. Yavaşça, dikkatle bomba etkisiz hale getiren biri gibi. Ona dürüst olmadığını söyledi. Hayatının düşündüğü gibi olmadığını, küçük bir firmada çalışmadığını, kiralık dairede yaşamadığını, sıradan bir kadın olmadığını. Mert sessizce dinledi, yüzü yavaş yavaş ilgiden kafa karışıklığına dönüştü. Sonra Zeynep söyledi, gerçekte kim olduğunu. Zeynep Aydın, TechVision CEO'su, milyoner. Türkiye'nin en zengin kadınlarından biri. Sonraki sessizlik kalın, acı verici, dayanılmazdı. Mert ona bakıyordu, sanki ilk kez görüyormuş gibi. Hayranlıkla değil, açgözlülükle değil, daha kötü bir şeyle, acıyla. Çünkü anladı. Tüm bu ay bir testti, tüm zaman başka biriydi. Gerçek olmak için ona yeterince güvenmedi. Onu test etti, satranç taşı gibi oynadı, tek kelime etmeden ayağa kalktı. Zeynep onu durdurmaya, açıklamaya çalıştı, bilmesi gerektiğini, çok kez incindiğini. Ama Mert sadece başını salladı. Kızgın değildi, hayal kırıklığına uğramıştı. Ve hayal kırıklığı öfkeden daha çok acıtır. Çıkmadan önce sadece bir şey söyledi, onu sevdiğini. Milyoneri değil, CEO'yu değil, yağmurda tanıştığı, aptalca şakalara gülen, gerçek olan kızı. Ama o kız hiç var olmadı ve çıktı. Zeynep orada, şık kafede, acısını bilmeyen insanlarla çevrili oturdu. Ve yıllardır ilk kez tamamen, kesinlikle yalnız hissetti. Sonraki haftalarda onunla iletişime geçmeye çalıştı. Aradı, yazdı, açıklamaya çalıştı. Ama Mert cevap vermedi, yanıt vermedi. Hayatına girdiği kadar hızlı kayboldu. Zeynep eski hayatına döndü. Toplantılar, sözleşmeler, başarı ama her şey boştu. Çünkü paranın satın alamayacağı bir şeyi kaybettiğini biliyordu. Onu sebepsiz seven birini ve bu onun hatasıydı. Bir gün önemli bir yönetim kurulu toplantısı sırasında Zeynep odaklanamadı. Pencereden şehre bakıyordu, Mert'i düşünüyordu, ona daha önce güvenseydi ne olabileceğini. Asistanı Selin değişikliği fark etti. Her zaman kendinden emin olan Zeynep şimdi kaybolmuş görünüyordu. Toplantıdan sonra Selin her şeyin yolunda olup olmadığını sordu. Zeynep doğrudan cevap vermedi. Ama daha önce hiç yüksek sesle söylemediği bir şey söyledi. Zengin olmanın mutlu olmak anlamına gelmediğini.
Bazen ihtiyacın olan her şeyin satın alınamayacağını. Selin dinledi ve sonra akıllıca bir şey söyledi. Eğer onu gerçekten seviyorsa savaşmalı. Gururla değil, parayla değil, gerçekle. Ve Zeynep haklı olduğunu anladı. Mert'in vazgeçmesini bekleyemez. Ona sadece testler ve yalanlar olmadığını göstermesi gerekiyor. Gerçekten sevebilen biri olduğunu. Ama nasıl? Zeynep Mert'in güvenini geri kazanacak mı? Ve aşkını kanıtlamak için neyi feda etmesi gerekecek? Zeynep bir hafta planlama yaptı. Sadece Mert'e özür ve çiçeklerle gidemezdi. Bu çok kolay, çok yüzeysel olurdu. Ona ne yaptığını yanlış anladığını gerçekten göstermesi gerekiyordu ve bunu düzeltmeye hazır olduğunu. Basit bir şeyle başladı, yalan söylemeyi bıraktı. Sadece Mert'e değil, kendine. 10 yıl boyunca etrafında bir duvar inşa etti, paranın her şey olduğunu iddia etti. Ama gerçek şuydu ki yalnızdı, korkmuştu ve yorgundu. Yağmurlu bir öğleden sonra Zeynep Mert'in atölyesinde göründü. Bentley'de değil, takım elbisede değil. Eski kot pantolon, sade ceket, birkaç kilometre yaya yürüdüğü için sırılsıklam. Mert onu atölyenin penceresinden gördü. Orada durdu, ne yapacağından emin değildi. Bir parçası onu reddetmek, başka bir acıdan korunmak istiyordu. Ama bir parçası hala onu seven parça ne söyleyeceğini duymak istiyordu. Dışarı çıktı, ondan birkaç metre uzakta durdu. Hiçbir şey söylemedi. Bekledi. Zeynep'in hazır konuşması yoktu. Planı yoktu. Sadece gerçek vardı. Ona özür dilediğini söyledi. Kim olduğu için değil, ona güvenmediği için, test ettiği için dürüst olmak yerine ona tüm hayatı boyunca insanların onu para, statü, bağlantılar için istediğini söyledi. Ve onu tanıdığında yıllardır ilk kez normal hissetti. Kim olduğu için değil, neye sahip olduğu için seviliyor. Ama ona güvenmek yerine bir test kurdu. Çünkü korktuydu. O da diğerleri gibi olacağından korktu. Ve özür diliyor. Bağışlanma beklemiyor. İkinci şans beklemiyor. Sadece bilmesini istiyor hayatındaki tek gerçek iyi şey olduğunu ve bunu hayatının geri kalanında pişman olacağını. Mert dinledi, yüzü okunamaz, yağmur saçlarından süzülüyordu. Bitirdiğinde uzun süre sessiz kaldı. Sonra bir soru sordu, hala onu test eder miydi? Her zaman onu mu yoksa parasını mı sevdiğini merak eder miydi? Zeynep başını salladı. Hayır, çünkü şimdi biliyor. Geçmemesi gereken testi geçtiğini biliyor ve başarısız olanın o olduğunu, o olmadığını biliyor. Mert döndü, sanki gidecekmiş gibi. Ama durdu. Omzunun üzerinden ona baktı ve beklemediği bir şey söyledi. Düşünmek için zamanı olduğunu.
Ve neden yaptığını anladığını. Bununla aynı fikirde değil. Ama anlıyor. Çünkü bu kadar çok kez ihanete uğrayan herkes duvarlar örüyor. Ve bazen bu duvarlar yaklaşmaya çalışan insanları incitir. Ama bir şart vardı. Yeniden deneseler, yalan yok, test yok, maske yok. Sadece onlar. Gerçek, kusurlu ama birlikte. Zeynep başını salladı. Gözyaşları yağmurla karışıyordu yüzünde. Mert ona yaklaştı, hiçbir şey söylemeden ve onu kucakladı. Sıkıca, sanki bırakırsa kaybolacağından korkuyormuş gibi. Ve orada, yağmurda, Kadıköy'deki eski atölyenin önünde iki kusurlu insan tekrar denemeye karar verdi. Parayla değil, testlerle değil, güvenle. Zeynep ve Mert denge bulacak mı? Ve ilişkileri gerçeğe dayanabilecek mi? Sonraki aylar boyunca Zeynep ve Mert iki farklı dünyada gezinmeyi öğrendiler. Onun için konferans salonları, galeriler, iş yemekleri dünyasıydı. Onun için atölye, basit yemekler, günlük iş dünyası. Ama denediler. Zeynep Mert'i bir iş galasına davet etti. Onun ilki. Kiralık takım elbisede rahatsız görünüyordu. Milyonlardan ufak tefek gibi bahseden insanlarla çevrili. Ama oradaydı. Onun için. İnsanlar baktı, fısıldadı. Zeynep Aydın'ın yanındaki bu adam kim? Tamirci mi? Şaka mı? Ama Zeynep umursamadı. Bütün gece elini tuttu. Herkese kim olduğundan utanmadığını gösterdi. Mert ise Zeynep'i ailesiyle tanıştırdı. İstanbul dışında küçük bir kasabadan sıradan insanlar. Mert'in annesi Zeynep'i ilk gördüğünde şüpheliydi. Düşündü ki bu sürmez. Böyle bir hayatı olan kız oğluyla kalmaz. Ama Zeynep başka bir şey gösterdi. Mutfakta yardım etti. Mert'in babasıyla bahçesi hakkında konuştu. Küçük kardeşiyle oynadı. Rol yapmadı. Kendisiydi, CEO değil, milyoner değil. Sadece Zeynep. Ve Mert'in annesi bunu gördüğünde anladı. Bu kız onu gerçekten seviyor. Ama her şey kolay değildi. Farklılıkların çok büyük olduğu anlar vardı. Zeynep'in gece yarısı Berlin'e toplantıya uçması gerektiğinde Mert'i yalnız bırakarak. Mert haftada 60 saat çalışırken, Zeynep birlikte zaman bekliyorken. Bir akşam zaman ve öncelikler hakkında başka bir tartışmadan sonra Mert doğrudan sordu. Bu mümkün mü? Onun dünyasından biri ve onun dünyasından biri gerçekten birlikte olabilir mi? Zeynep hazır cevabı yoktu. Ama gerçek bir şey söyledi. Bilmiyor. Ama denemek istiyor. Çünkü sahip oldukları savaşmaya değer. Ve Mert gözlerinin içine bakarak kabul etti. Deneyecekler, dünya yardım etmese bile.
Birkaç hafta sonra Zeynep kimsenin beklemediği bir şey yaptı. Sabah televizyon programında röportaj sırasında gazeteci özel hayatını sorduğunda gerçeği söyledi. Bir tamirciyle ilişkide olduğunu, tanıştığı en iyi insan olduğunu, ona parayı paylaşacak kimse olmadan hiçbir şey ifade etmediğini öğrettiğini. Medya patladı, bazıları eleştirdi, diğerleri hayran kaldı. Ama Zeynep umursamadı. Çünkü hayatında ilk kez gerçek bir şey hakkında kamuya konuşuyordu. Mert röportajı atölyede bir arkadaşın telefonunda gördü ve gülümsedi. Televizyonda olduğu için değil, ondan utanmadığı için. Tam tersine gururluydu. Ve o anda Mert bildi, bu sonsuza kadar. Aşkları dış dünyanın baskısına dayanacak mı? Ve birlikte olmak için hangi bedeli ödemeleri gerekecek? Bir yıl sonra. Zeynep ve Mert hala birlikteydi. Tüm tahminlere, eleştirilere, farklılıklara rağmen. Uzlaşmayı öğrenmişlerdi. Zeynep seyahat sayısını azalttı. Mert daha fazla zamanı olması için atölyede bir yardımcı işe aldı. Ama en önemlisi güvenmeyi öğrendiler. Gerçek güven, test olmadan, maske olmadan. Bir akşam her şeyin başladığı aynı penthouse'da otururken Mert Zeynep'e o gece hakkında sordu. Test hakkında. O zaman ne yapacağını biliyor muydu? Zeynep başını salladı. Hayır, en kötüsüne hazırdı. Çünkü deneyimi buydu. Ama o onu şaşırttı, parayı almadı. Battaniyeyi aldı ve onu örttü. Mert gülümsedi. Bunun bir test olduğunu bilmediğini söyledi. Ama bilseydi bile aynısını yapardı. Çünkü onun için sadece o önemliydi. Para değil, eşyalar değil. Sadece uyurken nefes alış şekli. Zeynep gözlerine yaşların dolduğunu hissetti. Bir kez daha ne kadar şanslı olduğunu anladı ve sonra Mert beklemediği bir şey yaptı. Cebinden küçük bir kutu çıkardı. Lüks değildi, pahalı marka değildi. Sadece küçük basit bir kutu. İçinde bir yüzük vardı. Elmas değil, platin değil. Küçük lacivert zirkonya taşlı basit bir gümüş yüzük. Zeynep'in bir keresinde en sevdiği renk olduğunu söylediği. Mert diz çökmedi. Romantik konuşma yapmadı. Sadece sordu. Hayatının geri kalanını sevgiden başka sunacak fazla bir şeyi olmayan bir tamirciyle geçirmek ister mi? Zeynep yüzüğe, sonra ona baktı ve anladı ki tüm hayatı boyunca basit bir şey aradı. Onu gören, servetini görmeyen birini. Tüm maskeler düştüğünde kim olduğu için onu seven birini. Tereddüt etmeden evet dedi. Düşünmeden ve orada dürüstlüğünü test ettiği aynı yerde Zeynep daha fazlasını buldu. Geçirdiği testin gerçek olduğundan emin.
Geçtiği için değil ama test edildiğini bile bilmediği için. Çünkü gerçek aşkın teste ihtiyacı yok, sadece var. 2 yıl sonra Zeynep ve Mert evlendiler, lüks otelde değil, Mert'in büyüdüğü kasabadaki küçük bir kilisede. Gazeteciler yok, gala yok. Sadece aile, arkadaşlar, gerçek insanlar. Zeynep sade beyaz elbise giydi, Mert kiralık takım elbise. Dergiler hakkında yazacağı 10 yılın düğünü değildi. Her şeye rağmen birbirlerini seçen iki insanın düğünüydü. Düğünden sonra resepsiyonda Mert'in annesi Zeynep'e yaklaştı. Zeynep'in asla unutmayacağı bir şey söyledi, yanıldığını. Zeynep'in kalmayacağını düşünüyordu. Ama şimdi oğlunun onu gerçekten seven birini bulduğunu görüyor. Ve Zeynep başlangıçta şüpheli ama şimdi damadını kabul eden babasıyla dans eden Mert'e bakarken temel bir şeyi anladı. O gece onu test ettiğinde test edilen o değildi. Oydu. Güvenip güvenemeyeceğinin testi, sevip sevemeyeceğinin, gerçek olup olamayacağının ve geçti. Yalnız değil, onunla birlikte. Çünkü aşkın gerçek testi kimse bakmadığında ne yaptığın değil, birisi baktığında ve her şeye rağmen seni sevdiğinde kim olduğun. Bazen en büyük test birinin sana ihanet edip etmeyeceği değildir. Güvenip güvenemeyeceğindir. Bu hikaye kalbinize dokunduğu, yorum bırakın. Gerçek aşkın parayla ölçülmediğini hatırlatmaya ihtiyacı olan biriyle paylaşın. Çünkü aşk olmadan zenginlik boşluktur ve güven olmadan aşk illüzyondur.